Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Berk. Burada. Oğulcan.
Burada.
Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca püh gençlik bitmiş diyen teyze. Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler.
En çok formülayı ben izledim ya. Sen ne demek?
Bokunu çıkaranlar.
<laughs> Squid Game.
Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler.
İlk sıraya Boğaziçi'ni yazacaksın.
Ama istemiyor olabilir.
Boğaziçi'ni yazacaksın. Karışma lan bana.
Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. Kolay gelsine cevap vermeyen esnaf. Tişört işine girenler.
Bir biz kalmıştık.
Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar.
Bir saat pompacıda çalıştım, 4 tane iPhone aldım.
TikTok dilencileri.
Abi, abi, hadi en iyi bire girelim. En iyi bire girelim.
Evet, son olarak 7/24 sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar.
Burada.